Fırat Eğitim Kurumları adına Özel Fırat İlköğretim Okulu Aile Birliği tarafından pozitif ve başarılı çocuklar yetiştirmek konulu seminer Gala Yaşam ve Aktivite Merkezi'nde yapıldı. Seminer öncesi konuklara yemek ve aşure ikram edildi. Özel Fırat İlköğretim Okulu Aile Birliği Başkanı Ayşegül ÖZBAY, aşurenin her zaman bereketin ve paylaşmanın sembolü olduğunu söyledi. ÖZBAY, bizimle bu geceyi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Burada elde ettiğimiz kazanımların aşure bereketi gibi olmasını diliyorum dedi.
Özellikle köklü okulların, mutfağımızın, zengin kültüre sahip olan mutfağımızın çeşitli e, öğünlerinden bir tanesi işte bir gün olarak adlandırılır. Pilav günleri vardır, hoşaf günleri vardır. Biz de böyle bir e, mutfağımızın zenginliklerinden bir tanesi okul olarak aşure günü olarak istedik. Çünkü aşure hakikaten bizim için çok özel bir lezzet. Hele ki içinde bulunmuş olduğumuz Muharrem ayı sebebiyle de e, buradaki manevi yönü bizim için çok daha farklı olmakta. Muhakkak Muharrem ayı yıl içinde dönecek ama bizim aşure günlerimizde inşallah e, devamını sürdürecektir diye düşünüyorum. Aşurenin ikinci bir özel tarafı daha var. Her zaman toplumların içerisinde aşure, e, bu geleneği sürdüren toplumlarda bereketin ve paylaşmanın sembolü olmuş. Biz sizlere bizimle bu geceyi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Canlı müzik eşliğinde yenen yemeğin ardından Ziya Baran'ın konuşmacı olarak katıldığı pozitif ve başarılı çocuklar yetiştirmek konulu seminer başladı.
Birinci çocukta anne baba deneyimsizdir. O nedenle ilk çocukların telef olması çok normaldir. Lütfen vicdan azabı çekmeyin. İkinci çocukta anne baba uzmanlaşır. Üçte profesyonelleşir. Hele sayı dört olursa tamamen sistem kurulmuştur. Sistem içinde çocuklar birbirine baka baka büyürler. Bazıları diyor ki hocam üç dört tane çocuk olunca zor olur mu? Hayır, o zaman daha kolay oluyor. Çünkü karışacak vaktiniz kalmıyor ve çocuklar organik ortamda hiç karışmadan büyüyorlar ve daha sağlıklı birer bireye dönüşüyorlar.